Herkese iyi günler. 16 Ocak 2025 günlerden Perşembe. O beklenilen kritik veriler vesaireler hepsinin geçtiği bir dönemden, ne diyelim, sıkıntılı, zor bir dönemden geçtik. 21'ine artık 20'sine Trump'ın gelmesine bir şey kalmadı. 4 gün. Pazartesi günü inşallah daha da güzel zamanların başlayacağı bir herkes döngü bekliyor ama izleyip görmek gerekecek. Şimdilik kısa bilgilendirme videolarımızla biz devam edelim. Şimdiden beğeni ve yorumlarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Evet, ilk olarak 15 dakikalıktan hemen şöyle grafiğimizi açtık. Bitcoin grafiğimiz karşımızda. Uzun bir süre 108 binden aşağıya fiyatın 0.38'e gelmesini olmadı, 0.5'e kadar gelmesini bekledik. 0.38'e geldik, tepkimizi aldık. 2.618'in altında 1.618 yükselen paralel kanalımızdan yukarıya doğru bir tepki. Ufaktan yükselen fibimizi yaptık, düşenleri iptal ettik. Dün gece canlı yayındayken 1.618 seviyemizi, pardon 2.618 seviyemizi test ettik. Maalesef üstünde kalıcılıklar yapamadık. Fiyat bu bölgede zorlandığını gördük. Bir tık geriye geldik diyelim. 618 civarından tekrardan tepki bulduk. 786 ve yukarıya doğru hareketleri bekliyoruz derken bu arada büyük bir satış geldi. 14 artı 24 milyon dolar. Evet, devam ediyorum. Sesleri öyle anormal duyunca ben bakıyorum. Kusura bakmayın. 4 saatlik grafiğe baktığımızda ise bir önce bahsettiğim olayı bir tık daha böyle güzel anlayacağız. Bir alttaki 1.618 fibimizden 2.618 fibimize geldik. Yani her şeyi böyle direkt içinden vurduk kırdık geçmek maalesef piyasalarda mümkün değil. Orayı gördüğünüz gibi bir test ediyoruz, yokluyoruz. Üstünde bir mum kapanışı yapamadık. Piyasa açılınca belki öğlen takip etmemiz lazım. Güzel yerdeyiz. Güzel yerdeyiz. Onu bir kere unutmayalım. Fiblerimizi takip ediyoruz. Minör yükselen fibimiz, majörlerimiz izlemde. İlerleyen anlarda bakalım nereye kadar gideceğiz. Tabii CVD bu arada yaklaşık olarak sıfır seviyelerinde, aklımızda olsun. Ethereum'a baktığımızda ise Ethereum düşenimizi tekrar dün itibariyle iptal ettik. Ara desteğin üstüne kadar geri çekildi. Burada yükselen 0.5 fibimize kadar geldik. Buradan birazcık ne diyelim tepkiyle birlikte ufaktan geri çekilen bir Ethereum karşımızda. Bundan dolayı da belki altcoin'ler biraz kırmızı diyebiliriz. Çünkü totallerde de ufaktan bir kırmızılık var. Yükselişin hazzını yaşıyoruz diyebiliriz. Yükselişin yataylığını yaşıyoruz diyebiliriz. Bakış açımız bu olmalı şimdilik. Öyle bir dönüş emaremiz henüz yok. Tabii üst taraftan çizilmiş hani 2618'i geçemedik. Birazdan şeyde de dile getireceğiz. 12 saatlik grafiğimizde de dile getireceğiz. Baktığımızda buradaki trendi de kıramadık. Yani ikisini birden kıramadık izlenim var. Düşüyor muyuz, çöküyor muyuz, red mi yedik diye tabii sorular olacaktır. Henüz öyle redlik bir olay değil. Kapıya kadar geldik. Orada birazcık eşeleniyoruz modunda bakmamız lazım şu an için. Evet, hemen Ethereum'da geçtikten sonra hızlıca Solano'ya geliyorum. Solano tekrardan bir seviyesi üstüne kapatmaya çalışıyor. Dün buraya kadar geldik. Üstünde mum kapanışları, bir tık geri çekilme. Şu an hem haftalık size dile getirmiştim hem de düşen fib bir seviyesinde tutunmaya gayret ediyor. 1.600'den tepki aldık. Yukarıya doğru geldik. Hareketin devamını izleyeceğiz. Geldik XRP'ye. Dün destanlar yazdı tabii. Majör yükselen 1.600'ümüz, orta şekerli yükselen 1.600'ümüzdü. İlk geldik buraya 1.600 majör, hop geri gel. Majör 1.618'e, arkasından minör ikinci 1.618'e. Bir de tabii size yayında 15 dakikalıklar çizmiştim. Burada 786'ya kadar geldi. Artık burada zorlanıyordu. 0.38'ini test. Tekrardan majörlerin üstünde mum kapatıp yukarıya doğru yükselmeye gayret eden bir XRP var. Güzel gidiyor. Aman diyeyim, çok yükseldi. Short mort açanlar stop loss'suz deneme yapmasınlar. Adamı yiyebilirler. Muhtemelen tüm kripto camiası üstünde short dönüyor olabilir. Aman diyeyim, yakarlar adamı. Evet, geldik AVAX'a. AVAX'a majör yükselen trendimizi çizdik biliyorsunuz. Daha 0.236'yı kırmadı. Burası aynı zamanda 0.5 düzeltme fibimiz olacak. Yaklaşık olarak 41'li seviyeler. Buranın geçiminden sonra daha da bir rahatlayacak AVAX'ımız var. Şu anda haftalık direnç desteğimizin üstünde duruyor. Ve son şirket coin'imiz BNB. Tekrardan ufaktan bir atakla 0.5 düzeltme fibinin üstüne attık. İlerleyen süreçlerde 0.6 ve yükselen trendimizi yoklamasını bekliyoruz. AVAX gayet iyi duruyor. Yani grafiklere baktığınızda geri çekilen grafiklerden ziyade belli bir seviyeye kadar gelip soluklanan, nefeslenen, koşarken böyle bir iki dakika nefeslenen modda gibi duruyoruz. Umarız devamı beklediğimiz şekilde ilerler. Hızlıca balinalarımıza geliyorum arkadaşlar. Dün size de çok dile getirdim.
Eğer ki Bitcoin bazında balinaların girişiyle devam edeceksek buradaki rakamları dün 16-17'lere kadar yükseldiğini görmemiz gerekiyordu. 10-12 arasında sürekli gitgeller yaşadık. Totalde 4 satır toplamımızda artma olmadı. 3 satır toplamımızda çok bir artma olmadı. Belki 2 puan deyin hani onlardaydık. Fiyatı balinalar kendi aralarında yukarı götürdüklerini ama balinalardan çıkanların da altcoin'lere girdiklerini hafiften söylemiştim. Grafik bunu biraz daha onadı. Bakalım daha ne kadar giriş yapacaklar, takip edeceğiz. Dünya global piyasalarımıza baktığımızda ise Kore 1.23 artıda kapattı günü. Japonya 0.32 artıda. Asya piyasaları dün biraz kırmızıya dönmüştü. An itibariyle hafifçe yeşiller. Güzel diyelim. Avrupa henüz açılmadı. Burayı kapatıyorum. Ekonomik takvimde bugün işsizlik haklarından yararlanma, başvuru ortalamaları vesaireler gelecek. Bunları yine canlı yayında beraber karşılayacağız. Yani işsizlik haklarından yararlanmanın artmasını ben beklemiyorum. Niye böyle artışlar geliyor? Onu göreceğiz. Ben hala istihdamdan dolayı pozitif gelişmeler, işsizliklerin azalmasıyla ilgili veren veriler, bu şeyi yine kabul etmeyeceğim. Burada yine bir daha düşük bir rakam geleceğini öngörüyorum diyelim ve burayı da kapatıyorum. Dün Bitcoin ETF'lerimize yaklaşık 7820 tane giriş oldu. Yani geriye dönük 1, 2, 3, 4 gün boyunca çıkan Bitcoin'leri gördüğünüz gibi tek kalemde aldık. Hem de ne zaman aldık? Yükselirken aldık. İlginç değil mi? Yükselirken aldık. Demek ki fiyat sadece düşerken değil, yükselirken de alınabiliyormuş. Adamlar düşerken sattıklarının hepsini fazlasıyla yerine koydular. Özellikle buradaki çıkışlara baktığımızda en çok alımı kim yaptı derseniz 4K ile Fidelity yaptı. 4K satmış mıydı? Yani neredeyse sattığını birebir geri aldı gibi bir modla karşı karşıyayız. Evet, geldik Ethereum ETF'lere. 18.520 tane artımız var. Grayscale yenilerden 2500 tane aldı. BlackRock 6140 tane. Fidelity 9000 tane. Tabii 60.000 tane sattıktan sonra 9 tane bizi kurtarmaz. Daha fazla alması lazımdı. BlackRock çok satmamıştı biliyorsunuz zaten. Yine alımlarla toplamaya devam ediyor. İlerleyen süreçteki Ethereum üzerindeki tüm beklentilerimiz, tüm şeylerimiz BlackRock'a dayalı diyelim. Bizi herhalde sırtlayıp götürecek olan Ethereum değil BlackRock abi diyeceğiz bundan sonra. Hani Ethereum'a büyük abi diyoruz ya. Bitcoin esas olan Ethereum büyük abi. Ethereum'un büyük abilik sıfatını BlackRock'a transfer edeceğiz. Vitalik'ten çünkü bir cacık olmuyor. Evet, geldik 12 saatlik en sevdiğim spot grafiği arkadaşlar. Biliyorsunuz bunu. Bir kere MA50'nin üzerindeyiz. Uzun süredir beni izleyenler biliyor. Üstü long altı short dediğimiz yer. Majör bir yükselen trend seviyemiz. Hatırlayın. Temas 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 dün kırdık, yukarıya attık. Şimdi buradan mum kapanışından çizdiğimiz bir trend çizgimiz vardı. Evet, o bölgelerde bir gün kapanışı yaptık. Ufaktan bir aşağı saldık. Yukarıya doğru şu an toplamaya çalışıyoruz. Dedik ki eğer majör 1'in yükselen trend temelli fibimizde majör 1'in üzerinde kalıcılıklarımız devam ederse gözümüzü 1.618'e dikeceğiz hedefimizi. Bu bölgeye de gideceksek karanlık bölgelerde yürürken bize ışık tutacak olan minör fibimizde arkadaşlar dün itibariyle buraya koyduk. 0.236 seviyemiz 103.139. Yani buradaki trend kırılımı üstünde yapacağımız kalıcılıklar sonrasındaki bu hareketleri takip edeceğiz. Bakalım beklentiler şeklinde ilerleyecek mi? Bunu hep birlikte izleyeceğiz. Momentuma baktığımızda ise momentum gayet güzel duruyor. Dipten yukarıya doğru toparlanışımız iyi geldi. Gideri var mı? Var. Daha gidersek yukarıya doğru şöyle bizi bir götürür. Ondan sonrasını tekrardan konuşuruz diyelim. Başka da şimdilik söylemediğimiz bir şeyimiz kalmadı. Dominansa işte Tether dominansına çok da girmek istemiyorum. Fiyat ortada. An itibariyle S&P 0.16, Nasdaq'ta 0.25 futures'lar pozitif ilerliyor. Öğlen canlı yayında görüşünceye kadar yani 3 civarlarında hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Bol yeşil cüzdanlarınız olsun.